Gördük. Sırada bir grafiğimiz var. Doğa şehir dengesini temin etmek önemli. Bilhassa da gelecek nesillere yaşanabilir bir vatan toprağı, aziz vatan toprağı ve giderek işi küreselleştirirsek dünya bırakmak adına. Bu zaten artık gitmekte olan, gidecek olan nesillerin yeni gelen veya işte gelmekte olan nesillere karşı bir sorumluluğu. Dolayısıyla biz şehir ve doğa dengesini tam anlamıyla başaramadan hem afetlerle karşı karşıya kalıyoruz en başta, deprem ve seller başta olmak üzere coğrafyamızda, bazen tabii yangınlar da, hem de şehirleşmeyi de hakkıyla gerçekleştiremiyoruz. Şehirlerimizdeki insanlarımız da nefes alamaz hale geliyor. İstanbul mesela kötü bir ilk örnek oldu, prototip oldu. Çok yoğun biçimde 50-60'lardan itibaren kentten, köyden kente göç dalgasıyla yanlış bir şekilde ciddi bir birikme oluştu ve insanlar hakikaten dediğim gibi adeta nefes alamaz hale geldi. Şimdi şehir ve doğanın birbirine hasım değilse bile rakip olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü şehir illaki doğanın hilafına gelişecek, ağaçlar kesilecek, tabii yerlerine yenileri yapılır vesaire ama bir alan kapladığı muhakkak. Nasıl ki bir kaplan ceylanı avladığı için suçlanamazsa doğanın kanunu bu. Şehirlerin de doğayı tahrip etme, belli oranda yok etme riski her zaman var. Ama bunu bilinçli yaparsak doğaya karşı imarlaşmadan, misal sel gelebilecek bölgede imarlaşmazsak veya dikey mimariye çok takıntılı olmazsak, yatay mimari ve yine yeşilliği özenle şehrin içinde muhafaza eden bir mimariye kayarsak ki bütün doğrular yanlışların öyle olması gibi başlangıçla ilgili deprem afetinden sonra ve de İstanbul'da tabii kentsel dönüşüm artık Türkiye'nin birinci milli güvenlik meselesi haline gelmiş vaziyette. Öncelikle deprem bölgesi dediğim gibi zaten başladı ve bundan sonra da İstanbul'da adım adım çok fazla haber geliyor. Talepler çok yoğun, %30 seviyesine ulaşmıştı en son. Bundan sonra da artacaktır. Hazır böyle gayretlenmişken bu işi kotarmakta fayda var. Hem riskli hem güvenli değil, hem de insanı hakikaten bunaltıyor yani. İstanbullular bunu iyi bilirler. Ve bu çevre meselesi demişken çevre örgütlerini iki şeyden kurtarmak elzem efendim. Hani Cemil Meriç'in meşhur lafı var ya, ideolojiler, izimler daha doğrusu idrakimize girdirilmiş deli gömlekleridir diye. Bir kere bu izimlerden sıyrılmak lazım. Çevreci hareketlerin pek çoğunda ideolojiler devreye girdiği zaman iş çığırından çıkıyor. Hakikaten bir çevre hareketi olmaktan çıkıyor. Bir de işin gizli servis boyutu var. Şimdi isim anmayacağım ama bazı çevreci uluslararası küresel örgütlerin istihbarat servisleriyle bağlantıları bilinmeyen bir şey değil. Batılı istihbarat servisleriyle şimdi herkes bu alanda etkin. Çin bile bir yerden bir hareket yapar. Doğal miras bağlamında düşünürsek doğal mirası korumak bir insani görev.
Milli görev aynı zamanda bir dünya vatandaşı olarak da bir görev. Ayrıca pragmatik, yani yararımıza da olan bir iş, kendi yararımıza da. Dolayısıyla doğru yerleşirsek, doğru şehirleşirsek, doğanın hakkının hilafına gitmezsek daha iyi bir nesillere daha iyi bir gelecek bırakmış olacağız. Şimdi